Her şeyi sonra konuşacağız. Şimdi eve gitmeliyiz. Küçük bir davetimiz var.
Teyze! Teyze! Neler yaptın bakayım?
Aa, ah. Sen giyinmemişsin. Neredeyse konuklar gelir.
Nasıl oldun?
İyiyim, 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 yok bir şeyim. Hadi koş giyin sen.
Saklama, sancın var besbelli.
Yok, yok, yok dedim. İşte geldiler, hadi koş giyin sen, koş giyin sen.
Siz salona geçin, ben şimdi geliyorum.
Iraz? Yanılıyor muyum yoksa?
Bir bakıma evet. Sen de Suzi diyebilirsin. <laughs> Hoş geldin Aydın amca. Hadi gel.
Gel, seni bildiklerinin yanına götüreyim.
Bu yemeklerinle ölümüm senden sorulacak.
Atın ölümünü bildin ya Rasim Bey.
Ah, bilinmez mi? Benimki de o hesap.
Fatma?
Nasılsın Fatma bacı?
İyi, iyiyim, Allah'ıma şükür.
İyi değil, hasta.
Yok bir şeyim yok, yakıştırıyorlar.
Ben sizi baş başa bırakayım, misafirler bekler.
Seni çok aradık.
Ben de sizi. Kabahat hep bunda.
Hı? Ben de mi?
Evet, sen de. Sen Neşe Hanım'ı teşvik etmeseydin hep beraber olacaktık.
Aydın amca!
Ayşegül! Ah, dur bakayım, dur dur.
Dur, sonra baş başa kalınca konuşacağız. Şimdi merasim başlıyor.
Şey, Iraz, bir yere ayrılma.
Çok değerli sanatçımız Neşe Hanım'a beşinci altın plak armağanını vermekle şeref duyarım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Iraz! Dur hele bak ne diyeceğim!
Bekleye bekleye ağaç olduk.
Aman misafirler yok bilmem neler. Kaçıncıya kadar canım çıktı. Bu gece kulüpte miyiz?
Kulüp mülüp yok. Uslu uslu evine bırakırım seni.
İyi, bıktın. Ne uzatıp duruyorsun öyleyse? Neyi ispatlamak istiyorsun yani? Beni sevdiğini mi? Böylesine karnım tok.
Ne yapalım yani? Derini mi yüzeyim?
Yo, kulübe götür.
Seni daha esaslı bir yere götüreceğim. Orada niye kulübe gitmediğimi anlarsın. Anne, işte evleneceğim kız. Kusura bakma, damdan düşer gibi oldu. Ama sevdiğime başka türlü inandıramazdım. Adı Suzan, yaş on dokuz, kumral, ela gözlü, boy bir yetmiş, tahsili orta. Ev işi, dikiş, nakış bilmez, piyano çalmaz. Buna karşılık beni deli gibi seviyor. Soylu, zengin bir ailenin kızıdır. Bir diyeceğiniz var mı?
Muhterem dinleyiciler, saat on dokuz yirmi iki. İstanbul için iftar vakti.
Şimdi ne yapıyorsun?
Çalıştığım şirkete müdür oldum. Ama senin eriştiğin başarıya erişemedim tabii.
Bu hayat, şöhret, güzel şey evet ama değer miydi diye düşünüyorum. Kızımdan, bütün sevdiklerimden uzak kaldım.
Bunların arasında kendimi sayabilir miyim?
<laughs> Yakında her şeyi bırakıp kendimi kızıma, sevgime layık olanların hepsine vereceğim.
Nihayet yıllar sonra baş başa kalabildiniz.
Iraz!
Aydın amca da olgunlaştığı nispette güzelleşmiş.
Ne demek istiyorsun?
Karşımdakine sizin gözlerinizle bakmaya çalışıyorum.
Çok değişmiş.
Bilmiyorum, isyan içinde bir kız. Doğrusu insana ürküntü veriyor.
Irazım, yavrum, nedir alıp veremediğin? Derdini demeyen de...
Benim derdim yok. Sen kendine bak. Nedir eve topladın o kopuk takımı?
Tövbe de kızım, onlar komşumuz. İftara çağırmak sevaptır kızım.
Sen Ayasofya'da dilenip Sultanahmet'te sadaka veriyorsun.
O da ne demek? Kimden neyi dilendim kızım?
Aklın o kadar erer. Etrafımızda o kadar insan varken komşu diye kapıcı, hizmetçi takımını mı buldun?
Yanılmaktasın ki çok. Onlar iyi insanlar. Senin yolun yol değil. Sabah sürçen geceye dek sürçer denilmiştir yavrum. Ayağını sakın.
Ben nereye bastığımı bilirim, kes! Yeter dırdır ettiğin!